Ayşe selamünaleyküm. Ayşe hayırlı cumalar. Ayşe şimdi köpeklerin yemeğini vereceğim. Ayşe ben koyunların yemeğini verdim. Al paşa. Ayşe paşanın yemeğini verdim. Al oğlum. Ayşe dün Nefele geldi. Ayşe koyunlar yemeğini yiyor keçiler. Ay şimdi aslan dün Nefele geldi Ayşe aslana bakmaya. Nefel, Nefele dedi ki aslanı suya bağla dedi. Ayşe ben de boya bağladım. Ondan sonra Ayşe bağladık. Ayşe Nefele baktı ayağına. Böyle kontrol etti ayağına. Baktı. Yürüttü bir de. Şöyle sen yürü dedi, ben çekeyim dedi. Ayşe yürüdü. Dedi ki ya ayağı kırık ya da ayağı incilmiş olabilir dedi. Bir de Ayşe e, kurt olmuş Ayşe aslanda. Kurt bulaşmış. Ondan sonra Ayşe ben dün e, dün helvasına ilaç sıktım Ayşe. Kurtlar gitsin diye. Helvasına sürdüm Ayşe. Ondan sonra ellerimle böyle şey yaptım. Böyle helvasına böyle elimle şöyle şey yaptım. Ayşe aslan bir hafta salınmayacak. Bugün cuma, öbür cuma günü belki salabilirim, belki salamam. Bir hafta salınmayacak Ayşe aslan. Bir hafta Ayşe aslan salık değil. İnşallah bu cumaya kadar ayağı elişir. Ha sizden ben dua istiyorum. Dua etmeyi de unutmayın aslanıma. Aslana dua edin. Elişsin. Allah'ım inşallah şifa versin. Bugün cuma ya Ayşe. Ben cuma için aslana dua edeceğim. Allah'ım ne olur aslanımız ev elişsin inşallah. Ayağı da elişsin inşallah. Amin inşallah Ayşe. Siz de amin demeyi de unutmayın. Ayşe bugün saat altı buçuk Ayşe. Görüyorsun on üç ayın sekizindeyiz. on üç ay, on iki, on iki ay, ne on iki ayı ya? on üç ayın sekizindeyiz arkadaşlar. Bu görüyorsunuz. Altı, altı buçuk arkadaşlar. Saat altı buçuk. Ayşe İnşallah elişi aslan ayağı. Aslan oğlum benim ya.
Ayşe inşallah o üstünde kurtlarla gider, o pislikler üstünde kurtlar. Bir hafta Ayşe aslan salınmayacak, haberiniz olsun. Ayşe aslan bir hafta salınmayacak. İnşallah ayağını basar Ayşe. Dua etmeyi hiç unutmayın. Aslan oğlum benim. Ayşe şimdi ben bunu da vermek istemiyorum bu ayağı sakat diye. Ayşe misal değil mi? Ayağı ilişmedi. Sakat besleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Ben illa sokağa atamam ki bunu böyle sakat oldu diye. Ben hayatta öyle yapmam Ayşe. Almışım ölüne kadar bakacağım. Bunlara ben nasıl bakıyorum ölüne kadar? Su paşaya, Kangal Paşa'ya. Hepsi ölüne kadar bakacağım. Ayşe biliyorsunuz ben ameliyat etmeden önce çok sağlam hayvandı. Ayakları sağlamdı. Ben bilmiyorum. Bir de Ayşe e, doktor şey dedi. E, ayağını vurmuş da olabilir bir yerlere. Suya beyler içine içinde vurmuş da olabilir ayağını diyor. Ayağını vurmuş da olabilir Ayşe diyor. Belki tahtaya vurdu, belki tele vurmuştur görmeden. Bilmiyorum Ayşe, yalan söylemeyeyim. Ayağını vurmuş da olabilir diyor. Ayşe bir ayağını vurmuş da olabilir diyor. Ya sakat diyor ya da incinmiş de olabilir diyor. Allah'ım inşallah şifa versin paşaya. E paşaya diyorum, aslana. Aslan oğlum, Allah'ım sana inşallah şifa versin. Aslan oğlum benim. Ayşe siz de dua etmeyi de unutmayın aslanımıza. Bol bol dua edin, elirsin aslanımız. Ne yapıyorsun Leo? Ayşe su Allah'a şükür olsun Leo'da. Su sarı kangalda. Sivas kangaldan. Allah şükür olsun ayağı sakat olmadı ondan. Bu köpeğimizden. Bir de su köpeğimizden. Bir de Ayşe Kangal Paşa'dan Allah şükür olsun sakat görmedik onlardan. Ayakları sakat değildi. Allah şükür olsun sakat da olmadılar. İnşallah olmazlar da. İnşallah aslanımız da ilişir de böyle ayağını basar. Aslan oğlum benim. Koçum benim, koçum. Aslanım benim. Ayşe ben de e, akşam akşam çekiyorum, kusura bakmayın. Ayşe ben tavukların yemeğini verdim. Tavukların yemlerini verdim. Tavukların yemlerini bitirmiş. Saat de altı buçuk. Şimdi videoyu kapatıp videoyu yayınlayacağım. Şimdi buradan eve gideceğim. Oğlum gel. Gel oğlum gel. Ayşe dua etmeyi de hiç unutmayın. Dua edin aslanımıza. Ayşe bahçemiz de ya, e, çamurlu. Şimdi soracaksınız niye çamur? Ayşe bunun iyi yağmur yağdı.
Ayşe haberiniz olsun. Aslan bir hafta salınmayacak. Bir hafta kafeste duracak. Ayşe inşallah yaz bir gelsin. Yaz günü bunu iyice yakayacağım. Banyo yaptıracağım yaz günü. Yaz gelince. Şimdi Ayşe kış, kış geldi. Kış günü yakarsam hasta olacak, ölecek. Ondan yakamıyorum. Yaz gibi gelsin. Yaz günü bunu yakayacağım. İnşallah. Ölmezsek. Ayşe bir de e, ilaç sıktık aslana. Bir de hap verdik. İnşallah iyileşir. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Kendinize iyi bakın.